İhsan abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İhsan abimiz kaç yaşındadır?
69 doğumluyum.
Yani kaç yaşındayız?
54.
Abi seni genelde sosyal medyadan tanıyoruz. Bu karikatür nereden geldi? Yani bu esinti.
Bu orta okul yıllarının başlarında bir resim sanatına karşı bir yeteneğim vardı. Sonraları bu resime olan ilgimi biraz karikatüre dönüştü. Gırgır ve Fırt dergilerini, aynı zamanda çizgi roman kitaplarını da çok okuyordum.
Seni kim keşfetti oralardan mesela İstanbul'larda?
Ya ben burada aslında ilk karikatürüm benim 84 yılında Tercüman Çocuk Dergisi'nde yayınlandı.
Tercüman gazetesinde yani dergi.
Evet, 84'ün yaz ayında. 84 yılının Kasım ayında İstanbul'a gidince bu Çarşaf Mizah Dergisi'ni buldum Cağaloğlu'nda. Orada Semih Balcıoğlu'nun yönetiminde karikatür okulu vardı cumartesi günleri 200 saatlik. Oraya gidip gelmeye başladım. Orada şu anda Türkiye'de olan birçok yaşıtım olan çizerlerle orada erken yaşlarda bir başlangıcımız oldu amatör çizer olarak. Sonradan tüm mizah dergilerinde Gırgır, Fırt, Limon, Çarşaf mizah dergilerinde o zamanlar karikatürlerimiz yayınlandı. Elimizle götürüp teslim ediyorduk.
Hani öylesi büyük medyalara girmene vesile olan ki
Ben kendim araştırdım, buldum yani.
dedin hani böyle böyle bir yeteneğim var dedin.
Tabii tabii yani İstanbul'da da zaten Çarşaf dergisine gitmeden posta aracılığıyla, postayla karikatür göndermiştim. Ben de karikatürlerim yayınlanınca yani orada Çarşaf dergisinin de Cağaloğlu'ndaki adresini bularak Hürriyet Gazetesi'nin bünyesinde çıkıyordu Çarşaf Mizah Dergisi. O şekilde oradan bir başlangıç yaptım.
Evet.
Sonra Semih Balcıoğlu, Oğuz Aral üstadlar olsun, onların da öğrencileri olmuş olduk.
Oo, sen bayağı büyük üstadlarla çalışmışsın ya.
Yani onun dışında yarışma karikatürlerine de katıldım. Yani 10-14-15 tane de ödülüm var.
O katıldığın yarışmalar ya Türkiye geneli miydi?
Türkiye, uluslararası, ulusal
Genelde uluslararası hiç derecelerin var mı?
var. Bir tane de uluslararası derecem var. Genelde ulusal, yani Türkiye içindeki yarışmalar derecelerim var.
Kaçıncı oldun mesela o yarışmalarda İhsan abi?
İkinci, üçüncü, mansiyon, özel plaket, yani birçok dalda derecelerim oldu.
Oo, alanda.
Sonra yarışma karikatürlerini de bıraktım. Şu anda Facebook, Instagram üzerinde, kendi hesabım üzerinde karikatürlerimi çizip yayınlıyorum. Aynı zamanda mizahi yazılar da yazıyorum. Çocukluğumdan beri de
Bütün anılarını gerçekleştiriyorum diyorsun karikatürler üzerinde, değil mi?
bütün anılarımı hatırladım, evet hatırladım, tüm anılarımı da yazdım ve de çizdim karikatürleri, onları süsledim yani.
Aslında bir kitap olarak çıkarılsa.
İnşallah ileride onu da yapabilirsek çok sevinirim yani. Aynı zamanda Ünye Kent Gazetesi'nde de 3,5 sene falan bir mizah köşemiz oldu.
Hmm, evet, evet.
İsmail Can Bulat dostumuzla birlikte. Mahir Erdem üstadımız da katıldı sonradan.
O da karikatürist mi aynı zamanda?
Tabii aynı kara kalem, portre, tabii.
Can Bulat abinin eniştesi oluyor.
Mahir abim de portre konusunda üstad, aynı zamanda karikatür sanatçısı. İsmail abim zaten senarist, senaryo yazar. Aynı zamanda köşe yazarları da, köşe yazıları da vardı Ünye Kent'te. Böyle bir ortak çalışmamız oldu İsmail Can Bulat ve Mahir Erdem abimle.
Esas mesleğin nedir abi? Ondan önce bir mesleğin var mıydı onun haricinde?
Onun haricinde bir mesleğim yoktu. Ne iş olsa yaparım abici gibiydik.
Evet. Bazen görüyorum bir bahçede gübre atıyorsun. Bazen bir görüyorum bir bahçede kemre atıyorsun.
Yani, evet. Ama, evet.
Bazen bir görüyorum bir bahçede fındık bahçeliyorsun.
Şimdi bahçeyi seviyoruz ama çocukluğumda ergenken çok bahçeden kaçardım babamın yanında. Çocukluk yıllarımda babamın yanında çok kaçtığım olurdu bahçeden. Bahçe işlerini sevmezdim. Ama şimdi nostaljik olarak arkadaşların bahçesine giderek orada temiz bir hava almak amacıyla bir gidiyoruz.
Ha.
Yani öyle bir temiz hava yaşıyoruz yani.
İhsan abi aslen nereliyiz?
Aslen Ünye Hamidiye Mahallesi doğumluyum.
Evet. Akkuşlusunuz kökün.
Baba köyüm Akkuştuzak. Ama çocukluğum orada.
Ama çocukluğum burada geçmiş. Burada doğmuşsun.
Ünye Hamidiye Mahallesi'nde doğdum ve Ünye Hamidiye Mahallesi'ni çok seviyorum. Emekli olduktan sonra da Hamidiye Mahallesi'ne yerleştim.
İstanbul'dan 2022'nin sonlarına doğru geldiniz.
Evet, Ağustos sonunda geldim.
Artık 2022'nin Ağustos'undan beri Ünye'de ikamet ediyorsun.
7-8 aydan beri Ünye'deyim. Gayet de memnunum. Çalışmayı düşünmüyorum. Özel bir yere, şirkete herhangi bir yere girerek.
Evet.
Emekli maaşımı eda etmeye çalışıyorum. Çünkü 38 seneden beri metropol hayatından kendimi kurtardım. Allah'a çok şükürler olsun diyorum.
Abim biz de teşekkür ettik. Şimdi bize ne yapacaksın? Şöyle bir baksak diyecektim ama.
Evet.
<laughs> Bak burada da eski emniyet müdürlerinden Halil Yılmaz abimiz var.
Evet, onunla tanışmış olduk burada kendisiyle.
Seni de tanıştırmış olduk.
Evet, İnşallah.
Ünyeli kendisi aynı zamanda Tekkirazlı değil mi?
Uğurlu'dan.
Uğurlu, Uğurlu.
Uğurlu. Evet. Aynı zamanda dostumuz ileri doğru devam eder inşallah abimizle.
İnşallah. Hem bu vesileyle dedik ki şu müdürümün bir resmini yapabilir misin dedik.
Tamam.
Kalemi bir aldın 10 saniyede.
Evet, onu ileride şey yaparız yine ben
<laughs> Tabii ki daha tecrübelisi olacak. Ben şu anda şeyine bakıyorum.
resim çekildikten sonra ona bir şey yaparım. Bu, evet, evet, bu da benim kendi tiplemem.
Abi aynı da tutturuyorsun insanın şeklini şemalini ya.
Kendim İhsan abi tiplemesi.
Müdürüm aslında emniyet teşkilatına böylesi adamlar lazım değil mi? Karikatür şey olarak. İnsan portresi.
Evet.
Evet. İhsan abim.
Evet. Şu anda genelde karikatürümde kullandığım İhsan abi tiplemesi.
Değil mi?
Bunu burada örnek olarak çiziyorum.
Tipi tip şekline de andırmış biraz burun yapıları.
Evet,
<laughs>
evet, Şükrü Saylan hocama bunu örnek olarak gösteriyorum.
Evet. Müdürümün portresini biraz karikatür usulü çizelim istedik.
Evet. Onun portresini sonra yaparız yani.
Sonra gerçeğini yapacak. Şu anda seni böyle karikatürlerdeki gibi. Nasıl müdürüm?
Bu benim kendi tiplemem hocam. Yani normalde ben kendim.
Bu şimdi kendi işi, kendi işi.
Evet.
Anlık yapıyor bunu ya.
Evet, harika.
<laughs> İhsan abim teşekkür ettik ya.
Rica ederim hocam.
Sen hakikaten bu işin profesörüsün.
<laughs> Estağfurullah. Biz hala amatörü sayılırız yani bu işin.
Ya yok.
En güzel de amatör olarak devam etmek.
İhsan abim, bak seni yeni bir dosttan daha kazandırdım. Emniyet müdürümüz emekli.
Yıllar boyu Emniyet Teşkilatı'nda, Bakanlık Teşkilatı'nda, İçişleri Bakanlığı bünyesinde, hatta öğretim görevlisi olarak da üniversitelerde, polis okullarında eğitmen olarak görev almış.
Ben de memnun oldum.
Ünyeli hemşerimiz. Ne güzel insanlar var değil mi memlekette?
Şükrü Hocam, yeni dostlar da kazanmış oluyorum. Sadece Camisi'ne geldiğin zaman yeni kişilerle, yeni arkadaşlarla ben tanıştırdın ya. Şimdiye kadar oldu yani 6-7 kişi oldu böyle.
Değil mi?
Çok sağ ol, teşekkür ederim ben de.
İnşallah. Siz de memnun kaldınız mı Halil Bey abim?
Ama,
Evet, ben böyle güzel dostlarla karşılaşmaktan ziyadesiyle memnunum.
evet,
Yaşadığımız sürece kendileriyle
dost.
hayatı güzel yönleriyle birlikte sürdürmeye çalışırız.
İnşallah, İnşallah.
İnşallah. Bu görüntüler de sizlerden hatıra kalsın diyorum.
İnşallah.
Sağ ol.
Hayırlı, sağlıklı ömürler diliyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederiz Şükrü Hocam.
Amin. Amin.
Varlığın yeter. Allah razı olsun.
Evet.